Bu videoda size acilen kurtulmanız gereken altı bahaneden bahsedeceğim. bir. Zamanım yok. Dünyanın en zengini de en fakiri de bir gün içinde eşit süreye sahip. iki. Ben o kadar zeki değilim galiba. Başarı zekayla değil, başarıya inanma ve onun sorumluluklarını yerine getirme, yani çalışmayla gelir. üç. Ben disiplinli değilim. Disiplin bir gen tipi değildir. Senin kararınla değişir. dört. Benim öyle şeylere gücüm yetmez. O halde sen de büyük hayallerinin gücünün yettiği kısmından başla. beş. Şimdi değil ya, belki sonra. Bugün dünün yarınıydı. Bu işin sonrası yok. Hemen şimdi başla. altı. Çevremden çekiniyorum. Onlar bana ne der diye korkuyorum. Ya arkadaşlar, <laughs> el alemin kendisine faydası yok. Kalemi elinize alın, kendi hikayenizi, kendi geleceğinizi kendiniz yazın.
Merhaba sevgili dostum. Birisi sana fikrini sormadığı müddetçe asla yorum yapmaman gereken üç tane konu var. Birincisi bedensel görünümü. Yok çok kilo almışsın, basenlerin genişlemiş, göbek almış başını gidiyor, zayıflamışsın, hasta görünüyorsun. Asla yorum yapmamalısın. İkincisi duyguları. İnsan her duyguyu yaşayabilir. Yok her zaman güçlü görünmelisin, üzülmemelisin, kaygı duymamalısın, örnek olmalısın. Asla böyle konulara girmemelisin. Üçüncüsü giyim tarzı. Yok çok açık giyiniyorsun, yok çok kapalısın, yok neden böyle giyiniyorsun gibi konulara yine girmemen gerekiyor. Bunlar bizim sınırımızı aşar.